Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten mükemmel bir sitenin içerisindeyiz. Tabii bunu daha önce tanıtmıştım. Uzun zaman oldu. Tekrar tanıtma ihtiyacı duyduk. Şu anda Sinan kardeşim dış cephelerini göstermişti. Değil mi Sinan? İpek ablaya bunu vermiştik Almanya'dan. Az altta da Kenan Bey gene Almanya'dan vermiştik. Şu anda da Mehmet Bey'in tam evinin önündeyiz. Londra'dan Mehmet abiye de burada çok çok selamlarımı söylüyorum. Güzel yerler aldılar, zamanından aldılar, kazandılar değerli arkadaşlar. Sitede kalan son bir villa, 3+1, açık mutfak, güzel bir villa. Onun sunumu için geldik. Umarım beğenirsiniz değerli arkadaşlar. Yarı olimpik havuzumuz var gördüğünüz üzere. Tabii hepsinin kendine özel bahçesi var. Dış cepheleri ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun yapılmış. Birinci katı tamamı kalebodur kaplanmış. Aralarına gene dekoratif malzemeler serpiştirilmiş. Gerçekten güzel. Tabii şu anda kış sezonunda olduğumuz için aslında daha canlı gözükecekti bu site. Herkes tatili bitti. Herkes kendi işine bakmaya gitti. Dolayısıyla havuz şu anda boş. Gördüğünüz üzere harika bir yaşam alanı var değerli arkadaşlar. Tabii havuzun başında da güzel lambalar yapılmış, kamera sistemleri var. Evimizi tanıtmaya gidelim şimdi. Sinan, aslında seni şöyle alsam. Ortak kullanım alanlarımız böyle. Gördüğünüz üzere son derece güzel yeşil alan. 7/24 güvenlikli değerli arkadaşlar. Dört tarafı yol. Tabi burada oturanları kim derseniz genel ağırlıklı yurt dışında, işte Almanya, Fransa, İngiltere. Tabi bunların içerisinde bürokratlar da var. Örnek mesela Doktor Bey'in evi burada. Tabi Allah bizi hep öyle insanlarla muhatap etsin, güzel insanlarla muhatap etsin değerli arkadaşlar. Hani bir atalar diyor ya, ev alma komşu al. Burada gerçekten mükemmel komşuluklar var. Tabii şu anda Sinan dışı cephesini gösterdi sizlere. Bizim bahçe payımız nasıl diye sorar iseniz değerli arkadaşlar, herkesin bahçe payı kendine ayırmış zaten, yürüme yolu. Gördüğünüz üzere bura bize ait. Ön tarafta da güzel bir veranda alanımız var. Binanın dış cephesini görüyorsunuz. Sıfır yapı, hiç oturulmamış değerli arkadaşlar. Güzel bir villadan bahsediyoruz. Tabii her villanın kendine özel otoparkı da var değerli arkadaşlar. Yani tabii komşuyla bizim aramızı böyle limon çamlar dediğimiz çamlarla bölmüşler. Bunlar daha önce küçüktü. Yani yaklaşık 1,5 sene önce bitti burası. Çamlar daha yeni yeni filizlenmişti. Şimdi maşallah büyümüş. Tabii devam edelim. Her villanın kendine özel otoparkı demiştim. Otopark alanımız burada. Yani yoldan geliyorsunuz. Burada aracınızı park edebiliyorsunuz. Tabii dediğim gibi dış cephe birinci kat komple kalebodurla kaplanmış. Üst katta da kısmen kalebodur ve montalama sistemi var.
Burada çelik kapının girişine geldiğimizde değerli arkadaşlar, komşuyla bizim aramızda gene tel çitlerle kapatılmış. Bahçe duvarları güzel taşlarla yapılmış. Taşların üzerine de alüminyum ferforjeler yapılmış. Şimdi çelik kapının önündeyiz. İçeri giriyoruz. Çelik kapıyı açtığımızda hemen burada bir vestiyer alanımız var değerli arkadaşlar. Merdiven altını bu şekilde değerlendirmiş. Ayakkabılık vestiyer alanı çok amaçlı, çok kullanışlı bir dolap yerleştirilmiş. Tabi burada da mutfak kısmındayız. Hemen çimstondan tezgahımız var. Siyah granit evyemiz var. Tabi burada eksiklerimiz var. Sahipsiz kaldı. Biliyorsunuz açık. Satışta şu anda buzdolabı yeri, çimstondan tezgahımız, siyah granit evye, fırın yeri, set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz mevcut. Tabi tavan yüksekliği çok güzel, çok ideal. Burada da ada mutfak tarzında bir şey yapmış. Hemen salon kısmına gelelim. Salon kısmına geldiğimizde 60'a 120 mermer görünümlü seramikler yapılmış. Tavana baktığımızda spot lambalar, keşke buraya güzel bir avize yerleştirseydi. Veranda alanına çıkış için güzel bir sürgülü kapı. Aydın Didim Altınkum mahallesindeyiz. Denize son derece yakın, yani Altınkum plajına 800 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Çarşıya, pazara, alışverişlere, her tarafa yürüme mesafesindeyiz. Yani burada bu tip bir yerde yer aldığınızda kesinlikle araca ihtiyacınız yok. Burada da bahçeye çıkış için bir kapı vermiş. Zaten veranda alanına şey vermiş, sürgülü kapı verilmiş. Tabi mutfak kısmımız bu şekilde. Keşke elektrik olsaydı, böyle daha ışıklandırma şeklinde güzel görebilirdiniz. Çok yoğunduk, çok yoğunduk ancak yetiştik. Sizlere bugün Aydın Didim Altınkum'da güzel bir villayla buluşturuyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada bir Hilton dolabı, klozet alanı, aynı zamanda duş yeri de düşünülmüş. Çünkü havuzdan çıktığınız zaman burada duş almak daha kolay, üst kata çıkmamak için iki katlı bahçeli dublex diyebilirsiniz, villa diyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi salon kısmımızı, bahçemizi, havuzumuzu tanıttıktan sonra yukarı doğru çıkacağız. Yani birinci katta son katımıza baktığımız zaman bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Merdiven aydınlatması için güzel bir pencere konulmuş. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Buradan yukarı çıkarken burada da bir dolap yapılmış. Burada istediğiniz bir şey varsa ekstradan koyabilirsiniz. Yukarıya çıktığımızda güzel bir koridor karşılıyor bizi. Değerli arkadaşlar, güzel bir koridor karşılıyor bizi. Hemen ilk yatak odasına geçiyoruz. İlk yatak odasına geldiğimizde çamsanı laminat parkesi 8 milimlikten yapılmış. Süpürgelikleri antresit gri, gri malzemeden kullanılmış. Tavanda çok fazla cafcaf yapmamış. Düz karton piyer düşünülmüş. Dediğim gibi keşke odaların içerisine avize yerleştirmiş olsaydı. Cimrilik yapmış, tek ampul koymuş. Telefon sistemleri, merkezi sistem değerli arkadaşlar. Televizyon, telefon sistemleri mevcut gördüğünüz gibi. Son derece geniş, ferah bir oda. Tabi burada da Fransız balkonumuz var. Fransız balkonumuz komple gördüğünüz üzere havuza bakıyor değerli arkadaşlar. 22 adet villadan oluşuyor. 22 adet villadan oluşuyor. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim şu anda hem havuzu hem binaların, villaların genel görüntüsü gösteriyor. Bu odanın içerisinde de değerli arkadaşlar balkona çıkışımız var. Burada da bir balkon alanımız var. Yani odadan çıkıp balkonda kahvenizi yudumlarken havuzu seyretmek gerçekten güzel oluyor. Birinci odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? İkinci yatak odamıza geçiyoruz. İkinci yatak odamız gördüğünüz üzere gayet güzel, geniş, ferah bir şekilde düşünülmüş. Gene Fransız balkon konulmuş. Yola cepheyiz değerli arkadaşlar. Tabi burada da bir tane ufak balkonumuz var. Hemen burada da balkona çıkıyor olabilirsiniz. Şimdi 3+1 açık mutfak demiştim. İkinci odayı tanıttıktan sonra üçüncü yatak odamıza geçiyoruz değerli dostlar. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde burada da son derece geniş, ferah, güzel bir yatak odası. Gene genel laminat parkesi, ışık aydınlatması için pencere, bütün kapı ve pencerelerimizde alüminyum panjurlarımız mevcut, sinekliklerimiz mevcut, kat mülkiyetli ve iskanlıdır. Altınkum'da, yani Altınkum plajına 800 metre mesafede bu fiyata yer kalmadı değerli arkadaşlar. Tabi genel banyomuza bakalım. Evet, üçüncü odamızı tanıttıktan sonra şimdi genel banyomuza gidiyoruz. Biraz amatör olacak bizim bu videomuz. Çünkü elektrik yok. Akşama zor yetiştik değerli arkadaşlar. Telefon ışığımı yaktım. Banyoyu size daha güzel gösterme açısından. Banyonun içerisine geldiğimizde şeffaf temper camla duşakabin yapılmış gördüğünüz gibi. Çift açılımlı vastas penceremiz var. Duşun içerisini komple ahşap görünümlü malzemeler yapılmış. Duvarları da siyah granitler kullanılmış. Klozet alanımız burada gördüğünüz üzere. Burada da çamaşır makinesini kabin içerisine almış ahşap görünümlü değerli arkadaşlar. Çok güzel Hilton dolabımız, aynamız mevcut. Tabii karanlık olduğu için hemen buradan çıkmam gerekiyor. Videomuzu odanın içerisinde bağlayacağız değerli arkadaşlar. <coughs> Bugün gerçekten bizim için yoğun bir gün oldu değerli arkadaşlar. Çünkü yurt dışında misafirlerimiz vardı, tapu işlemlerimiz vardı. Söz verdiğimiz gibi her gün yeni portföyle, güzel portföyle siz değerli müşterilerimizle buluşacağız demiştim ki öyle. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Site içerisinde yani 22 tane villadan oluşan, yarı olimpik havuzu olan, 7/24 güvenliği olan çok güzel bir sitenin içerisine geldik. Bugün sizlere 3+1 açık mutfak, özel otoparklı, geniş bahçeli bir villa sunduk. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Bu güzel villamızın fiyatına gelince değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın fiyatı 4 milyon 500 bin TL. 4 milyon 500 bin TL. Elbette pazarlığımız var. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.